Çok sağ olun.
Evet, bu kadar beden sağlığımızdan bahsettikten sonra zihin sağlığımızdan bahsetmek olmaz. Hepsi birbiriyle ilişkili çünkü. Onun için şimdi de geriatri bilim dalımızdan sevgili arkadaşım Burcu'yu, Burcu Balam Doğu'yu davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanlar. Bugün burada Anabilim Dalımızın kurucusu olan Sayın Şeref Zileli hocamızın anma gününde burada olmak, Sayın çok değerli hocalarımla birlikte aynı oturumda konuşmacı olmak benim için gerçekten hem onur verici hem heyecan verici. Ben de zihin sağlığını nasıl koruyabiliriz sağlıklı yaş alırken ondan bahsetmek istiyorum. Neden bu başlığı ekledik bu panele? Çünkü Dünya Sağlık Örgütü'nün sağlık tanımında olduğu gibi sağlık aslında sadece bedence değil, hem bedence, fizikçe hem de ruhça, zihince ve sosyal yönden de tam bir iyilik hali olarak tanımlanıyor. Dolayısıyla sadece fiziksel sağlığı korumaya odaklanırsak tam olarak sağlıklı yaş almamız gerçekten mümkün değil. Bu benim çok sevdiğim ve çok kullandığım görselde olduğu gibi tek bir açıdan bakıldığı zaman bütünü görmek mümkün olmuyor. Sadece tek bir noktaya odaklanılmış oluyor. Bunun gibi sadece fiziksel hastalıklara odaklanarak sağlıklı yaş almaya çalıştığımız zaman zihin sağlığını işin içine katmazsak bir bütün olarak sağlıklı olarak yaş almak mümkün olmuyor. O yüzden gerçekten hepsi bir bütün olarak ele alınması gerekiyor. Zihin sağlığı deyince de akla ilk gelen hafıza ve moral bozuklukları, moral durumu, duygu durumu. En çok da hafıza üzerinde duracağız. Unutkanlık herkeste olabiliyor ama ne zaman önemli? Nasıl önleyebiliriz unutkanlığı? Unutkanlık varsa düzeltebilir miyiz? İlerlemesini, Alzheimer hastalığına ilerlemesini engelleyebilir miyiz? Moral durumunu nasıl yüksek tutabiliriz ve bize ne gibi olumlu olumsuz yönleri var? Bunları anlatmak istiyorum. Çünkü zihin sağlığı dediğimiz gibi beden sağlığıyla etkileşim içerisinde ve bu etkileşim iki yönlü. Beden sağlığı kötü olduğu zaman çeşitli fiziksel hastalıklar meydana geldikçe ağrılar, kronik hastalıklar, bunlar moral durumunu ve zihin sağlığını da etkiliyor. Aynı şekilde zihin sağlığının tam ve sağlam olmaması da pek çok fiziksel hastalıkları davetiye açıyor. Ve her ikisinin de birlikte olması ya da tek tek olması kişinin işlevselliğini çok etkiliyor. Kendine bakım becerisini, öz bakımını, bağımsız olmasını ve sosyal ve fiziksel aktivitelerini çok etkiliyor ve sonunda bağımlı bir hale bile gelebiliyor zihin sağlığı yerinde olmayan ya da bozulma yolunda olan kişiler. Moral bozukluğuyla özellikle fiziksel sağlık çok ilişkili. Kronik hastalıkların çokluğu, özellikle kalp hastalıkları başta olmak üzere diğer hastalıklarla birlikte olması, kas iskelet sistemi ile ilgili hastalıklar, ağrılar, bunlar moral durumunu çok etkileyip depresyona sebep olabiliyor. Depresyon geliştiği zaman da Bir kısır döngü içerisine girerek bütün bu hastalıkların gidişatı kötüleşiyor. Sadece hani morali bozuldu, sosyal hayattan uzaklaştı, oturdu gibi bir durum değil. Kalp hastalığı olan kişiler depresyona girdiği zaman kalp hastalığının gidişatı da kötüleşiyor. O yüzden bu kısır döngüyü bir yerden kırmak gerekiyor bütün bir sağlığı sağlayabilmek için. Hafıza durumu ve Alzheimer hastalığıyla da aynı şekilde fiziksel hastalıklar aynı benzer ilişki içerisinde. Günümüzde elimizde olan kanıtlarla biliyoruz ki yüksek tansiyon, diyabet, şeker hastalığı, yüksek kolesterol, sigara içme gibi kalp hastalığını, kalp ve damar hastalıkları riskini arttıran faktörlerin hepsi Alzheimer hastalığı riskini de arttırıyor. Bölümümüzde Hacettepe Geriatri'de yaptığımız araştırmalarda da bu ilişkiyi kanıtlayan çok fazla kanıt elde ettik. Hareketsiz yaşam, sosyal olarak, fiziksel olarak aktif olmama, bunların hepsi Alzheimer riskini arttırıyor. Yani kalp için, damar için kötü olan ne varsa bu beyin için de kötüdür diyebiliriz. O yüzden hani kalbi korumak için neler yapıyorsak aynısını beynimizi ve zihnimizi korumak için de yapmamız gerekiyor. Demans dediğimiz tablo unutkanlık hastalığı diye tanımlanabilen, hani unutkanlık ne zaman önemli? İlerleyici olduğu zaman, ilerleyen bir unutkanlık varsa ve kritik noktası günlük işleri etkiliyorsa, günlük hayatı etkileyen, önceden edinilmiş becerilerin kaybedilmesine sebep olan bir unutkanlık varsa ve bu kişinin kendine bakmasına, öz bakımında problem yaratmaya başladıysa, yalnız yaşayamıyorsa, bağımsız olamıyorsa ve bu tabloyu açıklayabilecek başka bir dahili bir sebep ya da psikiyatrik, herhangi nörolojik başka bir sebep bulunamadığı durumlarda buna demans diyoruz. Unutkanlık bu aşamaya geldiği zaman önemli. Alzheimer hastalığı da tüm demans sebepleri içerisinde en sık gördüğümüz demans türü. En sık karşılaştığımız durum Alzheimer hastalığı. O yüzden en çok onun ismi popüler aslında, en çok da o biliniyor. Peki Alzheimer nedir? Sadece unutkanlık değil, unutkanlığın yanında diğer bilişsel becerilerde, el becerileri, anlama, konuşma, plan yapma, karar verme gibi yetilerde de bozukluk oluyor. Ve bu kişinin işlevselliğini etkileyecek derecede, iş hayatını, sosyal hayatını, günlük hayatını etkileyecek derecede bir bozukluk oluyor. Kişilik değişikliği ekleniyor. Sakin biriyken çok sinirli olabiliyor ya da tam tersi böyle çok ağır oturaklı biriyken çocuklaşabiliyor. İlerleyen dönemlerinde psikiyatrik sorunlar ekleniyor. Yürüme denge bozukluklarının eklendiği çok fazla bileşeni olan, unutkanlık dışında da pek çok sorunu beraberinde getiren bir tablo.
Dolayısıyla sadece hastaları değil, aileleri de etkiliyor, bakım verenleri de etkiliyor. Aslında bir toplum ve halk sağlığı sorunu, sağlık sistemini etkiliyor. Pek çok legal, etik sorunlar beraberinde geliyor. Dolayısıyla unutkanlığı ciddiye almak lazım. İlerleyici ve günlük hayatı etkileyen unutkanlık yaşlanmanın, yaş almanın doğal bir sonucu değil. Bu nedenle uyanık olmamız, tespit etmemiz ve önüne geçmemiz gerekiyor. Bu ilerleyen unutkanlığı tespit ettiğimiz zaman erken evrede tespit etmenin önemi, düzeltebileceğimiz bazı sebepler var. Bunları bulup önlemini alıp geri döndürebilmek. Eğer geri döndüremeyeceğimiz bir durumsa da erken dönemde tedavi başlayıp ilerlemesini önlemek. Bu yüzden unutkanlığı ciddiye almak önemli. Ama zihin sağlığının koruması derken Alzheimer'ı tespit edip erken evrede önlemlerimizi aldıysak ilerlemesini engelleyerek zihin sağlığını koruyabiliyoruz ama korumadaki esas amaç hep önlemek olmalı. Gelişmeden ne yapabiliriz? Alzheimer'ı önleyebilir miyiz? Unutkanlık olmasını önleyebilir miyiz? Varsa geri çevirebilir miyiz? Bunun için en çok üzerinde durulan konular bunlar aslında. Bunun için de ilk basamak gene fiziksel sağlık. Fiziksel sağlığın sağlam ve tam olması hafızayı da çok fazla etkiliyor. O yüzden tüm kronik hastalıkların düzenli takibi, orta yaşlardan itibaren düzenli olarak takibi, incelenmesi, tespit edilmesi ve kontrol altına alınması çok önemli. Yüksek tansiyonun kontrolü, şeker hastalığının kontrolü ve sigara içiliyorsa bırakılması, hatta hiç içilmemesi Alzheimer gelişimini engellediği bilinen faktörlerden ve bu önlemlerin orta yaştan itibaren alınması gerekiyor. İleri yaşa geldikten sonra bu önlemleri ne kadar alırsak alalım çok etkili olmayabiliyor. O yüzden orta yaştan itibaren tüm fiziksel hastalıkların kontrol altında olması önemli. Düzeltebileceğimiz fiziksel sorunlar var. Çeşitli endokrinolojik sorunlar, tiroid bezinin az çalışması, tüm organlarla ilgili kronik hastalıkların kontrolsüz olması, kan şekerinin çok yüksek olmasının yanı sıra çok düşük olması da zararlı. Kandaki tuz düzeyinin aşırı düşük olması çeşitli ilaçlar ya da başka sebeplerle, görme işitme problemi, B12 vitamini eksikliği düzeltebileceğimiz unutkanlık yapan sebepler. Dolayısıyla ilk önce fiziksel sağlığı yoluna koymaya çalışıyoruz. İkinci basamakta <clears throat> ilaçlar var. Uygunsuz ilaç kullanımı da pek çok başka sorunları getirdiği gibi unutkanlığı da beraberinde getirebiliyor. Özellikle unutkanlık yapan ilaç grupları var. Bu nedenle doktora danışmadan herhangi bir ilaç kullanmamak, kullanılan her ilacın kontrol altında olması önemli.
Diğer bir şey unutkanlığı önleyebilmek için psikiyatrik hastalıklar. Bunlar çok psikiyatrik hastalıklar, moral bozukluğu, moral durumu da hafızayla çok ilişkili. Dikkat bozukluğuna yol açarak unutkanlığa, hatta tedavisiz kalırsa Alzheimer'a kadar risk artışına neden olabiliyor. O yüzden depresyon, kaygı bozuklukları, uyku sorunları da düzeltilmeli unutkanlığı önlemek istiyorsak. En çok popüler konu da yaşam tarzı. Yaşam tarzını ne yönde değiştirirsek unutkanlığı önleyebiliriz. Eğitim seviyesi, zihinsel aktiviteler, sosyal aktivite, fiziksel ve bilişsel aktivitelerin çokluğu ve beslenme başlıkları yaşam tarzında unutkanlığı etkileyen faktörler. Düşük eğitim seviyesi ve zihni az kullanma, kognitif rezervin az olması, yani o yaşa kadar biriktirdiğimiz bilişsel fonksiyonumuzun az olması, az kullanmış olmamız, unutkanlığın gelişmesini, demans gelişmesini, Alzheimer gelişmesinin riskini arttırıyor. Dolayısıyla hem zihinsel aktiviteler açısından, hem sosyal açıdan, hem de fiziksel açıdan aktif olmamız gerekiyor ki beyin de çok çalışsın ve demans riskimiz azalsın. Yani sadece tek bir önlem alarak Alzheimer'ı önlemek mümkün değil. Hem fiziksel hem sosyal olarak aktif olmak ve çoklu bir yaklaşım yapmak gerekiyor. Fiziksel olarak aktif olalım deyince bunlar gerçek örnekler. Bu yaşta hala aktif spor yapan kişiler, bu kadar tabii aktif olmak mümkün değil ama kişinin fiziksel durumuna, mevcut hastalıklarına göre uygun olan sporu yapması ve sürekli bir aktivite içinde bulunması zihin sağlığını korumak için de önemli. Yürüyüş olabilir, yüzme olabilir, bisiklete binme olabilir ya da yoga, tai chi son zamanlarda iyice popülerleşti. Hatta ülkemizde bazı huzur evlerinde de tai chi egzersizleri böyle toplu olarak yapılıyor. Hem sosyalleşme artıyor, hem bir fiziksel aktivite oluyor, hem de düşme riskinin azaltıldığının gösterilmiş olduğu bir spor dalı. O yüzden düzenli egzersizi mutlaka gene orta yaştan itibaren yapıp yaş ilerledikçe de uygun egzersizleri devam etmek zihin sağlığını korumak açısından da önemli. Bulmaca çözme hep ilk söylenen şeydir. Evet, zihni çalıştırma, aktif tutma açısından önemli. Ama hani ileri yaşa kadar hiç bulmaca çözmemiş, hiç de hoşlanmıyor. Zorla bulmaca çöz de hafızan iyi olsun diye zorlamak yakınlarımızı, büyüklerimizi stres de yaratabilir. O yüzden bulmaca şart değil ama önemli olan zihni canlı tutacak bir şeylerle uğraşmak. El becerilerini seviyorsa onlarla ilgili bir şeyler yapabilir. Resim yapabilir, işte seramik atölyesi, boyama atölyelerine giden yakınlarımız, hastalarımız, yaşlılarımız oluyor. Yeni bir şeyler öğrenmeye çalışmak zihni canlı tutuyor. Bilgisayar kullanmayı öğrenebilir. Örgü seviyorsa ona ağırlık verebilir.
Ve sosyalleşmek çok önemli. Bu pandemi döneminde gördüğümüz en önemli sorunlardan biri bu oldu. Bu mesafe ve temas korkusuyla yaşlılarımız hep evlerine kapandı. 2 sene boyunca hiç dışarı çıkmadı. Önceden böyle günlerde gezen, gün yapan, komşularını ağırlayan yaşlılarımız baktık ki işte evde sosyal izolasyonla iletişimler, etkileşimler çok azaldı ve hafıza bozuklukları ilerlemeye, moral bozuklukları artmaya başladı. Mümkün olduğunca o yüzden sosyal aktiviteleri arttırmak önemli. Müzik ve dansla ilgili çok fazla bilimsel yayın da var. Bu üstteki fotoğraflar da benim babaannem ve dedem. Dedem keman çalardı gençliğinden beri, yaşlılığında da devam etti. Babaannem yaşlılığında 90'ından sonra org çalmaya heveslenip kendi kendine öğrenip bir şeyler çalıyordu bize. Yaptıkları diğer aktivitelerin yanında müziğin de fiziksel ve zihinsel sağlıklarının sağlam olmasındaki rolünün büyük olduğunu düşünüyorum. Ve çok fazla da yayın var. Huzur evlerinde mesela koro çalışmaları, dans çalışmaları yapan kişilerde Alzheimer'ın daha az geliştiği, Alzheimer'lıları böyle müziğe yönlendirdiklerinde de daha sakin olduğu, böyle ajitasyonların, huzursuzlukların olmadığı yönünde yayınlar var. Yani sürekli bir aktivite, hani neden hoşlanıyorsa onun üzerine gitmesi, yeni bir şeyler öğrenmesi, yeni bir dil öğrenmesi gibi aktiviteler orta yaştan itibaren önerilmeli. Beslenme konusunda da Akdeniz tipi beslenme ile ilgili çok fazla yayın var gerçekten. Hani balık ağırlıklı, sebze meyve ağırlıklı, zeytinyağlı beslenildiğinde Alzheimer riski azalabilir şeklinde yayınlar mevcut. Onun dışında pek çok maddeyle ilgili, pek besin maddesiyle ilgili ufak çaplı yayınlar var. Ama bunların hiçbirinin tabii mucizevi bir sonuç yaratacağını söyleyemeyiz. Yemeklerinizde zerdeçal koyun, Alzheimer olmayın, her gün bir avuç ceviz yiyin, Alzheimer olmayın gibi bir şey söylemek mümkün değil tabii. Ama antioksidan etkileri olduğu için koruyucu etkileri olabileceğine dair bazı görüşler var. Ama esas önemli olan dengeli ve yeterli beslenmek, bunu bilmek lazım. Bütün oturumun başından beri her konuda da ona vurgu yapıldı zaten. Dengeli ve yeterli beslenmek Alzheimer'ı korumak için de önemli. Dolayısıyla orta yaştan itibaren ileri yaşta da dahil olmak üzere sürekli aktif olmak, hem sosyal açıdan hem fonksiyonel açıdan hem fiziksel açıdan hem de zihinsel açıdan aktif olmak, sürekli bir hobilerle, uğraşlarla uğraşmak, kitap, gazete, dergi okumak, yeni şeyler öğrenmeye çalışmak, sosyal hayattan kopmamak, sürdürülebilir bir sosyal hayatın olması ve yeterli dengeli beslenmeyle Unutkanlığın önlenebilmesi, Alzheimer'ın önlenebilmesi mümkün olabilir gibi duruyor şimdiye kadar edindiğimiz veriler ışığında. Dolayısıyla tam bir iyilik hali, tam bir sağlık haline sahip olabilmek ve sağlıklı yaş alabilmek için fiziksel, ruhsal ve sosyal yönden aktif olmanın ve bunu bedensel sağlıkla birleştirmenin önemli olduğunu vurgulayarak bitirmek istiyorum. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Burcu Hocam, çok teşekkür ediyoruz. Panelimizin son konuşması.